Peki kutsal yazılarda itaat etmemenin sonucu olarak ne göstermektedir? Ne yazmaktadır kutsal yazılarda?
Evet, burada baktığımızda kutsal yazılarda şu yazmaktadır. Anne ve babaya itaatsizlik ve onlara saygısızlık kutsal yazılara göre günahtır. Baktığımızda gerçekten kutsal yazılarda anne ve babaya saygısızlık etmek günah kavramını ortaya çıkarıyor. Bu da bizi gerçekten çok son derece üzen ve endişelendiren bir durum. Neden? Çünkü bulunduğumuz dünyada, bulunduğumuz toplumda maalesef insanların çoğu annesine ve babasına saygı göstermiyorlar ve maalesef günaha düşmüş oluyorlar. Anne babaya itaatsizlik Allah yargısının yaklaştığına, son günlerin geldiğine işaret olarak görülmektedir. Ve önemli konu da bu. Allah gerçekten anne babaya saygısızlık ettiğinde bu dünyanın sonu geldi demektir diyor. Ve bizler de bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Kişi her zaman anne ve babasına itaati ön planda tutmalıdır. Çünkü bu Allah'ın istemidir. Burada göz önünde bulundurmamız gereken önemli nokta gerçekten budur. Kişi diyor ki her şeyden önce ve her zaman annesine ve babasına saygı duyacaktır. Çünkü bu diyor Allah'ın istemidir. Bu bir Allah'ın planıdır ve emiridir. Bizler gerçekten bunu iyi bir şekilde uygulamalıyız. Bunu da uygulayabilmemiz için çocuklarımıza her zaman bunları öğütlemeliyiz. Annenize, babanıza saygı duyun ve itaat edin. Ki bunu biz çocuklarımıza öğütlediğimizde, bunları öğrettiğimizde gerçekten çocuklarımız da bu şekilde Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirecekler ve iyi bir şekilde ahenkli bir aile olarak ileriye gidecektir toplum.